Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün annemle hazırladığım bir oyunu sizlerle paylaşacağım. Oyunu anlatıyorum. Annem, ben odadan çıkacağım. Annem bunları odama bir yerlere saklayacak. Sonra sizlerle beraber bulmaya çalışacağım buraya bunları. Ve süre de olacak. O süre içerisinde hepsini bulabilirsem kazanırım. Bulamazsam kazanamam ve bulabildiklerimle slime yapacağım. Bunların içerisinde arasında kötü malzeme de var. Diş macunu. Ve sıvı sabundan çok koyarsak kötü oluyor. İşte bu kadar. Hadi ben çıkıyorum şimdi. Annem malzemeleri saklıyor. Oyuna başlıyoruz. Arkadaşlar 3 dakikada malzemeleri bulmam lazım. Gelin benimle. Arkadaşlar şampuanı en kolay yere saklamış. Birinci malzeme. Yatağın altına baktım, yok. Arkadaşlar tıraş köpüğünü de buldum. Gerçekten annem sakladı, ben <laughs> dışarı çıktım. Ama çok kolay yerlere saklamış onlara. Barbie evine bakıyorum. Arkadaşlar bulamıyorum. Yok. Burada yok. Dolaplara bakalım. Aa, pul, pul, pul. Evet arkadaşlar çok zamanım yok. En son gösteririm. Yatağıma iyice bakalım.
Boraks buldum ama slime jeli bulmak istiyorum. Şurada slime jellerim var ama onlar değil, mavi olması lazım. Yukarı bakacağım. Ya da bakmasam mı düşerim. Arkadaşlar, arkadaşlar. Arkadaşlar. Sıvı sabun. Of. Evet arkadaşlar, bulup geliyorum. Aramaya devam ediyorum arkadaşlar. Duş jeli. Evet arkadaşlar, sürem bitti. Diğer malzemeleri bulamadım ama tamamladım. O zaman slime yapmaya geçelim. Slime yapmaya başlamadan önce bulamadıklarımı yerimle annem gösteriyor. Aa, ama ben bunu istiyordum. Arkadaşlar, bunun içinde gözler var. Evet annem. Hı. Aa, düğmeyi iyi ki bulmamışım arkadaşlar. Aa, <laughs> olsun, boncuklar da dökülüyordu. <laughs> Şimdi bulamadıklarımı şuraya koyayım. Daha var mı anne? Yokmuş. Tek 3 malzemeyi bulamamışım. Diğerlerini bulmuşum arkadaşlar. Aa, bir de şurada diş macunu var arkadaşlar. Ama iyi ki onu bulmamışım. Kötü malzeme çünkü. Slime jeli. Slime yapmaya başladık arkadaşlar. Ben niye kapağı açmıyorum ki?
Şöyle yapalım sonra. Ay. Tıraş köpüğü. Arkadaşlar bu tıraş köpüğü büyüyor. Öyle bir özelliği var. Çok mu oldu? Evet arkadaşlar, annem de karıştırıyor. Arkadaşlar bu da slime güzel. İlk şampuan ve duş jelini katalım. Arkadaşlar biraz şeffaf gözükmeyebilir. Evet. Evet arkadaşlar. Çok bile oldu. Ay. Pulumuzu. Evet arkadaşlar, güzel bence olacak. Karıştırıp geliyorum arkadaşlar. Bayağı bir karıştırdım arkadaşlar. Hoş, çok hoş bir rengi oldu. Şimdi boraksımıza geçiyoruz. Pofuduk olacak. Evet arkadaşlar, boraks katıp karıştırıp geliyorum. Evet arkadaşlar, slime'ım oldu. Kaşığın içinden çıkarıyoruz. Masaya koyuyoruz. Biraz yapışacak elime ama sonradan elimle oynadıkça toparlıyor. Evet arkadaşlar, çok güzel olmuş slime. Çok pofuduk olmuş.
Evet arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.